Kayıtta mıyız? Evet, kayıttayız. Yes, başardım. Ve bunu başardım. Uzun bir aradan sonra merhaba herkese. Evet, uzun bir aradan sonra diyorum çünkü gerçekten uzun bir ara oldu. Çünkü ne video çekebilecek ya da onları editleyebilecek asla bir vaktim olmuyor. Şimdi sanacaksınız ki Amerika'da ve tabii ki çok yoğun, dolu dolu yaşıyor günlerini. Ne yazık ki öyle değil. Çocuklara bakmaktan bitap düşüyorum. Ve off olunca yani gezmeyi de artık geri planda bırakarak direkt uyumayı tercih ediyorum. Ve bu aralar aileyle çok dışarı çıktık. Başka eyaletleri gezmek zorunda kaldık. Onun dışında da sürekli hastaydım. Ne yazık ki çocuklardan sürekli hasta oldum. Evet, onun dışında bugün sizlere Target'ı tanıtmak istiyorum. Target nasıl bir yer biliyor musunuz? Böyle kıyafet ürünlerinin, yani aslında şöyle desem daha uygun olur. Aklınıza gelebilecek her türlü ürünün olduğu ve tabii ki ucuz olduğu bir yer. Target'ı böyle Türkiye'ye göre anlatacak olursak nere gibi diyebiliriz? Hiçbir yer gibi, hiçbir yer gibi diyemem sanırım. Hiçbir yer gibi. Evet, hiçbir yer gibi değil sanırım. Bulamadım. Üzgünüm. Belki de var, şu an aklıma gelmiyor. Bilmiyorum. Ama böyle bir şey düşünün. Mağaza. Böyle büyük bir mağaza düşünün. Öyle söyleyeyim. İşte onun içinde kıyafetler, ondan sonra elektronik ürünler, ev eşyaları, market ürünleri, makyaj ürünleri. Yani her aklınıza gelebilecek her türlü ürünün olduğu bir yer ve tabii ki de ucuz. Öyle. Evet, şimdi hep birlikte Target'a gidelim. Buraya ilk geldiğim zamanlar tabii ki Türkiye'ye göre kıyaslıyorum ve ne örnek verebilirim? Yani bir tane bluz 5 dolar, 10 dolar, tamam mı? Ve diyorum ki yani nasıl olabilir bu? Türkiye'de zaten bir tişört 30 liradan, Türk lirası 30, yani 30 Türk lirası işte ne bileyim 50 lira falan filan. Hani burada 5-10 dolara bulunca wow oluyorum. Onu geçtim, en başlarında yani İşte mesela bir tane tişörte bir tane elbise bulmuştum hatta. Elbise 15 dolardı. Ve tabii ki de aldım ben onu. Sonra eve gittim. Host anneanneme gösteriyorum. Ne kadar aldın dedi. 15 dolara aldım dedim. Ve bana kızdı. Neden? Çünkü 15 dolar çok pahalı. Bunu 10 dolara ya da 5 dolara da bulabilirdin dedi bana. Ne alsam kızıyordu böyle. Sonra da ona aldığım şeyleri göstermemeye başladım. <laughs> Çünkü bana göre ucuz geliyor. İşte dediğim gibi Türkiye ile kıyaslıyorum. Ama onlar da tabii burada oldukları için genel olarak kıyaslıyorlar. Daha ucuzunu başka bir yerde bulabilirdin diyorlar. Ama ben de şöyle bir şey diyorum. Evet, belki bulabilirim ama aynı desende, aynı modelde yani bulamayabilirim. Böyle de bir şey var. Bazen evet, anneannenin dediği gibi bulabildim. Aynısından daha ucuzunu. Bazen de bulamadım. Bazen de aldığım için pişman oldum. Bazen aldığım için aferin Buse dedim. Paranı böyle şeylere ver. Evet, bu arada bikini arıyorum ben hala ama küçük çocukların reyonuna düştüm. Bulacağım orayı. Az kaldı. Benim plaj havlusu almam lazım da. Aslında plaj havlusu dışında her şeye odaklandım her zamanki gibi. Mesela şöyle elbiseler var. Tabii birazcık uzun boylular için. Bu benim için değil sanırım ama. Yani ben böyle şeyleri seviyorum. 29-30 dolarmış. XXXXX large. Tebrik ediyorum. Bence güzel. Ops, takamadım. Hayda. Evet. Çantalar da indirimdeymiş ama biraz kekoca bunlar. Aa, işte kotlar. Bir sürü kot tabii ki de. Ya bunların bedenleri çok büyük. Böyle bir sıkıntı var. Ve sadece 25 dolarmış işte. Hatta neredeymiş? 29, 27, 28 dolardan 25 dolarmış. 2.99'da save diyor. Burada kıyafet alırken şöyle bir sıkıntı oluyor. Beden sıkıntısı. Yani ben small ya da X small giyinebiliyorum bazen. Böyle şeyler olabiliyor. Şöyle oluyor o da. Yani insanlar burada birazcık malum iri yarılı olduğu için kıyafetlerin ürünleri de bedenleri de, yani ürün demeyeyim, bedenler de haliyle geniş oluyor. O yüzden medium giyiyorum. Olmuyor. <laughs> Yani çok bol oluyor. Sanırsın o X large'mış gibi. O yüzden small ya da X small falan alıyorum. Hani böyle göz kararı birisine hediye alacağımda şey oluyorum. Olur mu olmaz mı ya? Emin olamıyorum asla. Evet, bikini kısmına geldim ama asla plaj havlusu bulamadım. Bikini mi baksam ki?
Mesela bikini demişken bir dakika göstereceğim size. Çok güzelmiş ya. Ne kadar biliyor musunuz? Ya pahalı. Gösteriyorum. Mayonun üstüne giyebileceğim bence çok tatlış bir şey. Hatta bunun adları da var. De pahalı işte. Bunlar tam benim tarzım işte. Böyle bol İspanyol paça. Neyse ben 14 dolarmış. Aa, bence 17 dolar ve takım değil. Kilodu nerede? What? Aa, ayrı ayrıymış. Ama tatlı. 20 dolar veririm. Bu large. Hemen göstereceğim. Çok güzel. Bakın. Ama çok büyük bu. Bu olmaz. Impossible. Hadi be. Oh yeah, medium var ama işte ya çok geniş, anlatabiliyor muyum? Şuraya bakın. Small olsaymış gerçekten hayat çok güzel olacaktı. Üzüldüm. Neyse şimdi başka bir reyona geçelim. Az önce kaydı kapayıp denemek istediğim birkaç şeyi denedim. Bir tane şort ve palero. Adı neydi? Palero. Palero'ydu değil mi? Whatever işte ya, ondan aldım. Evet, başka, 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 başka. Erkek ürünlerini göstermek istemiyorum. Bilmiyorum neden. Burada da böyle iş elbiselik gibi ama bakar mısınız ne kadar geniş. Gerçi buradan pek belli değil sanırım da. Yani bayağı geniş ve bedeni görüyorsunuz small. Başka söze gerek yok. Burada böyle iş kıyafetleri gibi resmi hani şeyler var. Ama tatlı. Kombini sevdim. Güzelmiş. Burada da böyle deterjanlar. Ondan sonra işte ev temizliği için ürünler falanlar filanlar var. Burayı şöyle gelişi güzel geçiyorum.
Genel fiyatlarına bakacak olursak işte böyle bir şey %20 de indirimdeymiş. 10 dolar ama 3 tane alınca bir tanesi free'ymiş, bedava. Ya bana kalırsa her şey burada çok uygun. Evet. Burası da full benim en ilgi alanım tabii ki de. Burada ne varmış? Kekler. Şey, neden ona? Krem şantiler falan. İşte. Değişik. Bu yabancıların vazgeçilmez kahvaltıdaki şeyleri. Ne kadar olduğunu asla bilmiyorum, biliyor musunuz? Yeni öğreneceğim. Çünkü hep aile aldığı için yani bu syrup. Bunu böyle gerçekten yani her kahvaltıda var ama şöyle pankek işte varsa, waffle varsa, French toast'ta, yumurta varsa hep bunların üstüne döküyorlar. Bacon varsa hepsinin üstüne döküyorlar. Ben de alıştım. Yani yumurtanın üstüne bunu döküyorum. Böyle tadı şeker tabii ki de. Nasıl bir tat desem tanımlayamayacağım. Sanırım evet. Çünkü bilmiyorum nasıl tanımlayacağımı. Ama böyle şekerli bir şey işte. Yani merak etmeyin, kilo aldırıcı bir şey. Bence bunu söylemem yeterli. Ama alışıyorsun işte. Bir de bunların böyle bisküvitleri var. Yani şey, KFC'de falan satılan bisküviler var ya. Ekmek gibi hani. O yani. Onun o sıcakken böyle üstüne şey sıkıp üzerine de cheese ama ne cheese'i? Cheddar peyniri. Cheddar peyniri koyunca yani you should taste diyorum. Gerçekten perfect. Size şey kısmını göstermek istiyorum. Cereal kısmında. Where is, where is, where is, where is? Aa, buldum. Burada böyle bir sürü mısır gevrekleri var. Yani hepsi gerçekten çeşit çeşit. Ben sürekli bunu yiyorum. Şurada bir tane sevdiğim vardı ama nerede acaba? Evet, göstereyim yani. Uçsuz bucaksız bir sürü cereal'ın olduğu bir yer. Bizim evde de bunlardan maşallah yani tonlarca var. Hepsinden çeşit çeşit. Ben bir tanesine sabitlendiğim için sadece onu yiyorum.
Benim yediğime bakmak istiyorum. Aa, bu arada bunu burada buldum. Ama evet, oatmeal. Ama bu biraz farklı oatmeal'miş. Neyse, bunu söylemeye gerek yok. Biraz farklıymış. İşte family size. Bu biraz daha büyüğü. Ne kadarmış biliyor musunuz? Sadece 5 dolar. Türkiye'de biraz daha pahalı değil mi bunlar? Pahalı tabii ki. Türkiye'de ne kadardı ya? Bu K ile başlayan bir şey vardı. Unuttum adını. Zayıflamak için hani adı mısır gevreği gibiydi. K-Flex, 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 K-Flex. Onlar falan 11 lira falandı diye hatırlıyorum. Bu da işte 4 dolar. En büyük boyu. Siz düşünün gerisini. Evet. Next station. Apple juice'ları falan geçiyorum. Next station. Chocolate. Chocolate. Evet. Bunların perfect. Buradaki her çikolatadan yemişimdir. Bunlar şeker. Burayı es geçeyim. Favorim bunlar tabii ki de. Muhteşem. Burada 5.30 ama Dollar Tree diye bir yer var. Orada her şey 1 dolar. Oradan almak tabii ki de daha mantıklı yani. Evet, bunlar da böyle. Aslında ben yola çıkacağım, bir şeyler alsam. Bunlar zaten biliyorsunuz ki benim her zaman favorim. New York City'de zaten gittim bunların place'ine, mekanına yani. Bir sürü şekerler aldım. Aferin bana. Yani burada kilo almak için asla uğraşmanıza gerek yok. Zaten adım başı. Bakar mısınız ne buldum? Şu an bunu göstermek istiyorum. Allah'ım, ne kadarmış biliyor musunuz? Bir dakika. 7 dolar. Şu 7 dolar. Bunlar da favorim. Bunlar da güzel. Burada da uçsuz bucaksız tabii ki de içecekler. Enerji içecekleri dahil. Evet, hemen başka bir yere giriyorum ve cips. %10 off'muş. Good. Şunlar zaten favorim küçüklükten beri.
Bunların da böyle şey sanmayın yani. Ucunun yarısının boş olduğunu, havadan ibaret olduğunu değiller yani. Şöyleyse şuraya kadar dolu işte. Bu da en sevdiklerim arasında. Şimdi kitchen yalnız kitchen. Bunu böyle çok kinli söylüyormuş gibi çıktı. Kitchen kısmına gidiyorum. Gelin biraz oraya dolaşalım. Ben böyle geçiyorum da şu anda. O sırada bakıyorum. Blenderlar. Ne kadarmış diyeceğim. Fiyatı yazmıyor arkadaşım. Bu blender 40 dolarmış mesela şu. Şimdi yine Türkiye ile kıyaslayınca demek istemiyorum. Yani şu 44 dolarmış. Düdüklü tencereler, tavalar, teflon tavalar. Milyon tane. Çocuk ürünlerin yeterince çocuk görüyorum. Gerçekten çocuklara yönelik bir şey görmek daha fazla istemiyorum. Şimdi elektronik kısmına bakalım. Oraya gitmeye çalışıyorum. Şöyle. Neredeydi? Şuradaydı. Acıktım ben. Evet. Gidiyorum. Biraz uzun. Maalesef. Elektronik ürüne giderken bir yere denk geldim. Burada insanlar özel özel günler olunca tutamadım şunu. Özel günler olunca hep yani doğum gününden tut anneler günü, babalar günü, yılbaşı, Thanksgiving, yani aklınıza gelecek her türlü etkinlikte, işte özel günlerde diyeyim, hep kart alıyorlar insanlar birbirlerine. Kart işte notlar yazıyorlar. Zaten orada not yazıyor. Ayrıca bir tane daha yazıyorlar işte istiyorlarsa. İşte üstüne de kendi adını yazıp veriyorlar. Bu bir adet sanırım. Yani bunu herkes yapıyor. Şimdi o kısma denk geldim. Hemen gösteriyorum. Ya bana kalırsa bilmiyorum. Ben böyle şeye alışkın olmadığım için çok saçma geliyor bana. Gereksiz geliyor. Onun yerine A4 kağıdına şöyle not yazıp vermek daha mantıklı geliyor bana. <laughs> Bilmiyorum. Burada. Buradan burası.
Burası ve burası. Full işte şeyler var. Özel günler. His birthday, brother. Şöyle gidiyor. Buradan da vay mom. Böyle böyle gidiyor. Hatta şimdi özel günler Mart'ta yaklaşan özel nerede? Evet, Mart'ta yaklaşan özel gün bu. Patrick's Day. İnsanlar evlerinin bahçelerini yeşillerle süslüyorlar falan filan. Ve burada insanlar gerçekten her özel gün için bir bahçeyi, bir evin içini süsleme şeyleri var. Ne denir ona? Çılgınlığı diyeyim yani. Gerçekten kafayı yersiniz ya. Sevgililer günü mü? Hemen işte kalp, öpücük, işte ne bileyim I love you yazan, böyle sarılan ifadeler, kartondan yapılan şeyler var. Onları bahçeye falan asıyorlar, takıyorlar. Stickerlar yapıştırıyorlar camlara. Sonra Thanksgiving mi? İşte büyük böyle hindi balonları asıyorlar bahçelere. Cadılar Bayramı'nı zaten hiç söylemiyorum. Cadılar Bayramı efsane oluyor. Gerçekten çok beğendim. Ama Cadılar Bayramı'nda ve yılbaşında insanlar gerçekten şey yapıyor. Böyle birbirleriyle yarışıyorlar ya. Hani dekorizasyon, anladınız. Onu yapmak için <clears throat> insanlar birbirleriyle yarışıyorlar. Böyle evlerin çatılarına büyük büyük şeyler, örümcek ağları, ışıklar, ışıklandırma da yapıyorlar tabii ki. Yani kafayı yersiniz gerçekten. Kısacası her özel gün için illaki bir şey yapıyorlar. Böyleler. Bizde yok tabii ki. Bizde bir çam ağacı bile alsan haram, günah derler. Haram demezler, günah derler. Yani.
That way you get to watch some of it.
Ben bunların özelliklerini hiç bilmediğim için
The books that they have in here are more of
yani pahalı mı, iyi mi bilmiyorum.
the books in here are more of a button guide.
Bilenler için göstereyim şöyle.
Like, this is your volume, this is your power, this is your backwards, this is your home button, your camera, your rear camera.
Yani asla bir şeyim yok bu konuda. Hakimiyetim yok. Speak Bluetooth.
More of like
Aa, bana tatil için şunlardan lazımdı.
pretty much anything. You would just, how do I
Buldum.
get my phone to write down a text?
Bluetooth'ta çalışıyormuş. En ucuzunu almam kafi yani şu mesela.
How do I dictate a text message?
Bunlar da televizyonlar. Görüyorsunuz.
And then another thing, now I put it in easy mode, I put it on the high contrast keyboard.
Evet, başka.
Now you have
Telefonlar da.
the first time you do pretty much anything Always going to ask allow existing contacts, who's someone that you
Bunlar da güzel. Bu indirimdeymiş. Ama dediğim gibi asla özellik bilmiyorum. Ama ben sanırım ileride şunlardan alacağım ya.
What? No.
Mesela bana göre şunun sadece 200 dolar olması iyi.
Yeah, it does take data, but they're not going to charge you money. Notification of charges if applicable.
Şöyle göstereyim.
So, as long as you have Wi-Fi connected, you just throw this outside.
Bunlar da böyle. Burada kendin ödeyebiliyorsun tabii ki de. No, my bag. Oops.
Welcome. Scan an item to begin.
So, okay, one. No bag. And this. Okay, this. And pay. Sıfır. No cash, card payment. Neden debit yazmadı? Anyway. Okay, now. No. Evet.
Remember to grab your receipt. Thanks. See you again soon.
Evet. That's it. Bu da fişi. Şu kadar bir şey aldım. Bu kadar. Evet. Bu kadar. That's it. Ah, orada tam çekemedim. Poşet almadım. Keşke şunu da şeyin askısını alsaydım ya. Neyse. Poşet almadım. Çünkü poşet paralı. <laughs> Thank you. Çünkü poşet paralı. Ve Allah kahretsin arabayı nereye park ettiğimi yine unuttum. Sanırım şu taraftan. Evet, o yüzden dediğim gibi poşet almayı sevmiyorum. Pek tarzım değil. <laughs> Markete giderken de tabii ki de kendi büyük poşetim var, onu götürüyorum. <clears throat> Where is my car? Where is my car? Giderken hava ne güzel aydınlıktı ya. Sanırım bence şurada bir yere park ettim arabayı. Öyle düşünüyorum. Şu an hava daha güzel ha. Bence içgüdülerime dayanarak gidersem sağa geçmem lazım. Şöyle göstereyim burayı size.
Özür diliyorum. En abuk sabuk bir açı yaptım. Her zamanki gibi ama artık bu da bana ait bir özellik olsun ya. Yani açılış konuşmaları ve kapanış konuşmalarında her zaman en saçma açıyı yapan hatta biri olarak devamımızı getirin. Evet, Target böyle bir yer işte. Seviyor muyum? Seviyorum ama yani 3. sırada falan olur benim için. Tercih sırasında. Yalnız plaj havlusu hala bulamadım. Hiçbir yerde yok. Gerçekten tüm AVM'leri, işte bu saydığım yerleri, her yeri gezdim ama yok, yok, yok. Artık gittiğim yerden alacağım. Mecbur. Yapacak bir şey kalmadı. Evet. Beni dinlediğiniz için, hatta izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda artık arayı açmamaya çalışacağım hatta. Olabildiğince vakit yaratmaya çalışacağım kendi içimde. Kendinize iyi bakın. Hep bunu söylemezsem olmaz. Lütfen şurada kanalıma abone olmayı ve like atmayı lütfen unutmayın. <laughs> Bunu söylemek çok tuhafıma gidiyor. Ama öyle söylüyorlar, ne yapayım? Yani ben de söylemek zorundayım. Evet. Kanalıma lütfen abone olun. Lütfen. Lütfen. Tek başıma böyle kayıt yapıp konuşup sonra ne bileyim. Yani tek başıma olmak istemiyorum. Sizlerin de olduğunu bileyim. Abone olun. Please. Evet. Hoşça kalın.